Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, soru çözümü yok, konu anlatımı yok. Bayramlaşacağız arkadaşlar. Instagram'dan, YouTube'dan falan bir sürü mesaj gelmiş. Hepsine cevap yazamıyorum. Kusura bakmayın şimdiden. Ee, ben de dedim öğrencilerimize böyle her zamanki gibi göz göze bir videomuz olsun. Bayramlaşalım beraberce dedim. Ee, ben o sıcaklığı sizden hissediyorum. İnanın sizler de hissedin. Öncelikle büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Herkesin bayramı mübarek olsun diyorum arkadaşlar. Aslında buruk bir bayram geçiriyorum ben de. Neden? Ailem Samsun'da biliyorsunuz. Gidemedik. Annem babam yalnız orada. Ee, onların o yalnızlığı da beni huzursuz ediyor açıkçası. Ama bu süreci inşallah hep beraber atlatacağız. Daha güzel bayramlar, daha mutlu bayramlar geçireceğiz. En güzeli de sizler de böyle üniversite öğrencisi olacaksınız. otuz gün, otuz beş gün sonra sınava girip ondan sonra çok daha güzel, güzel, güzel bayramlar geçireceğiz. Ve ben şuna inanıyorum ki ben o enerjiyi alıyorum sizden. Ee, nasıl ki işte e, sınıfa girip de eğittiğimiz öğrencilerden e, nasıl dönüşler alıyorsak sizler de mesela şu anda benim ikinci YouTube öğrencilerim olacaksınız. İkinci sınava giren öğrencilerim olacaksınız. E, ve sizlerle de aynı enerjiyi gerçekten alıyorum ve çok arayanlar, soranlar, inanılmaz bir enerji var. İşte bu enerjiyi ömrümüz boyunca devam ettirebiliriz diye umuyorum. Evet, sizleri de çok seviyoruz arkadaşlar. Tekrar iyi bayramlar ve hemen şunu ekleyeyim. Bayram süresince arkadaşlar bir gün, iki gün böyle çalışmaları hafifletin. Hatta çalışmaya da bilirsiniz. Ama sonra tüm hızımızla, tüm gazımızla devam edelim. Tekrar tekrar bayramınız mübarek olsun. Anneleri, babaları üzmeyelim. Onlar her zaman bizim iyiliğimizi düşünüyorlar. Unutmayalım. Kendimize de çok iyi bakalım. Bay bay.